Başladık mı? Hadi bakalım. Canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor? Umarım her şey yerli yerince devam ediyordur. Şimdi bugün sizlerle birlikte köklü sayılar sorusu çözeceğiz. Tam A Y T'ye yakışır. Çok yormayan, çok titretmeyen, ne biliyorsak onu dökebileceğimiz bir soru ile karşınıza çıktık. Hadi bakalım, bu soru çöpe atacak bir soru değil. Dediğim gibi A Y T'ye yakışır bir soru. O yüzden ekran önce sizler durdurup çözün, sonra doğruluğunu teyit etmek için ne yapıyorduk? Bizlerden dinliyordunuz. Aferin. Hadi bakalım. bir bölü iki kök üç artı üç kök iki artı bir bölü üç kök dört artı dört kök üç artı bir bölü dört kök beş artı beş kök dört artı bıt bıt gitmiş. bir bölü yirmi dört kök yirmi beş artı yirmi beş kök yirmi dört denkleminin sonucu kaçtır? Kaç buldun? Aferin. Şimdi öncelikle şurayı bir ele alayım bakalım. bir bölü iki kök üç artı üç kök iki. Burayı şöyle yazalım mı? Şunun şöyle yazalım yani. Kök ikinin karesi şeklinde yazalım. Çarpı kök üçü bırakıyorum artı. Buradaki arkadaş da aynı işlemi uygulayalım. Kök üçün, hocam hocam ne oluyor hocam ya? Yavrum siler misin? Kök üçün karesi çarpı kök iki. Hemen burayı birazcık daha düzenliyorum. Nasıl düzenlerim? Kök üç çarpı kök iki kök üç artı kök iki şeklinde düzenlemiş olurum. Şurayı hemen eşleniyle çarpıyorum. Hemen şöyle hocam hocam şöyle çarptım. Yani kök üç eksi kök iki bu kısımda kök altı yapacaktır. Birazcık daha düzenleyelim bakalım. Şurayı kök üç bölü kök altı eksi kök iki bölü kök altı şekline getirmiş oldum. Buradan da ne olacak? Çabuk söyle. bir bölü kök iki. Aferin. Buradan ne gelecek? Çabuk bekliyorum bak. Yazdırmanı bekliyorum. Güzel. bir bölü kök üç gelmiş olacak. Aynı işlemi şurası için de yapalım bakalım. bir bölü üç kök dört artı dört kök üçü elimize alalım bakalım. bir bölü kök üçün karesi çarpı kök dört artı kök hocam hocam kök dördün karesi çarpı kök üç. Yine aynı şekilde şurası gibi düzenliyorum. bir bölü çabuk yazdır çabuk. Hadi bekliyorum. Kök dört çarpı kök üç. Evet, devamını neydi? Çabuk. Aferin. Kök üç artı kök dört. Bu kısmını da hemen eşleniyle çarpalım. Nasıl çarparım? Kök dört eksi kök üç. Gayet güzel. Kök dört eksi kök üç bölü burası kök on iki yapacaktır. Eşittir diyoruz. Kök dört bölü kök on iki eksi kök üç bölü kök on iki. Buradan ne gelecek? Evet, bekliyorum. Sorudan kopma. bir bölü kök üç eksi bir bölü kök dört. Gayet güzel.
Şimdi ilk denklemden bu sonucu yakaladık. İkinci denklemden bu sonucu yakaladık. Aslında şu kısımlar taraf tarafa toplarsam, yani aslında toplama işareti var arada. Toplarsam şunlar gidecektir. Doğru muyuz? En son şu işlemi alarak birazcık daha kurcalayalım bakalım denkleme. bir bölü yirmi dört kök yirmi beş. Hocam şunu birazcık uzatalım. yirmi beş kök yirmi dört. Hemen yine şurayı ve şurayı şöyle yazıyorum. Kök yirmi dördün karesi çarpı kök yirmi beş artı kök yirmi beşin karesi çarpı kök yirmi dört. Şurada da kocaman bir bir var. bir bölü, burayı da yine aynı şekilde yazalım. Nasıl yazalım? Kök yirmi dört çarpı kök yirmi beş. Kök yirmi dört artı kök yirmi beş. Hemen bu kısmını da eşleniyle çarpalım. Kök yirmi beş eksi kök yirmi dört. Gayet güzel. Bu kısımların çarpımı kök altı yüz yapacaktır. Burada eşlenik olduğu için kök yirmi beş eksi kök yirmi dört yapacaktır. Burayı da şöyle yazalım. Kök yirmi beş bölü kök altı yüz eksi kök yirmi dört yazar mısın? Kök altı yüz şekline getirdik. Hocam üçten sıfır gibi oldu. Bu kısımdan bir bölü kök yirmi dört. Bu kısımdan da bir bölü kök yirmi beş gelmiş olacaktır. Şimdi ilk bulduğum denklemde bir bölü kök iki eksi bir bölü kök üç bulmuştum. İkinci denklemde de bir bölü kök üç eksi bir bölü kök dört buldum. Pıt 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 gittim. En sonki bulduğum denklemde de bir bölü kök yirmi dört eksi bir bölü kök yirmi beş buldum. Bunları topladığımda şura şurayı yutar. Şunlar şunlar hepsi gidecek. Buradan bu kısım kalmış olacak. bir bölü kök iki eksi. Buradan da bu gelmiş olacak kök yirmi beş. Birazcık daha kurcalayalım. Burada herhangi bir müdahale edemiyorum. Kök ikiyi bırakıyorum. Şurası da dışarıya beş diye çıkacaktır. bir bölü beş şeklinde sorumuzun doğru cevabı olacaktır. O zaman denklemimizin sonucu bir bölü kök iki eksi bir bölü beş şeklinde kendisine tekrardan teslim etmiş olduk. Umarım soru sizlere güzel şeyler katmıştır ki katacağını düşündüğümüz için karşınıza böyle bir soruyu çıkarmak istedik. Tekrar tekrar söylüyorum. İnşallah çözmüşsünüzdür. Çözemediyseniz nerede eksiğiniz olduğunu sizler bizlerden daha iyi bilirsiniz. Çözen arkadaşlar ve çözemeyen arkadaşlar canı gönülden tebrik ediyorum ve hadi bakalım sizleri yavaştan uğurlayalım. Daha fazla tutmayalım burada, gidin dersiniz. Çalışın güzelce. Kendinize çok çok iyi bakın. Masa başında otururken dik oturmaya ve bol su içmeye özen gösterin. Hoşçakalın efendim.